Drop alıyorum. Beni koruyun o zaman.
Al.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni Warzone videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Koydum birini düşürdüm.
Kanala destek olmak için videoları beğenip ve abone olmayı
Oğlum K98
Amına.
unutmayın.
birini daha düşürdüm.
Sorularınız varsa yorumları bekliyorum. Keyif almaya bakın.
K98 olsa var ya, bunları yaradı.
Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler.
Biri daha geldi.
Adam şurada.
Bir tanesini vurdum. İpten yukarı çıkıyordu.
Geldim. Burada bir adam vardı da. Mermim bitmişti. Tokatlamak zorunda kaldım herifi.
Şu yönde 37 metre. O da gitti. Kanka adamlar... Ulan var ya son anda ha.
Biri daha geldi.
Gördüm. Al. Selamünaleyküm.
Öldü. Öldü öldü.
Bombayı koydum, bombayı koydum onu zaten. Nerede? Geliyor mu?
Adam burada geldi geldi. Paraşüt de geldi bir tanesi.
O öldü. Tek attılar.
Bir kişi daha var. Ha o şey. O ölü olan.
Tamam şey aldım ya.
Aha. Sniper'ı da gördüm.
O da mı burada?
O da aynı yerde. Aha.
Tamam öldü o. Aha. Kanka adam yukarı gelmiş.
Adamın peşindeyken. Evet, arkasından çıkıyorum yukarıya.
Düştü. Öldü.
Yolun başında kanka, dikkatli ol. Şurada adam.
Düştü lan adam. Ama bir mini.
Bir kişi vardı orada. Adam var.
Aha.
Geliyorlar.
Gördüm. Düştü biri. Aha diğeri beni düşürdü.
Adamını kaldırdı. Biri düştü.
Tamam.
Güzel.
Güzel kanki.
Hala sniper derdimiz var. Ayak sesi var.
Adam geldi. Geldi geldi. Çok güzel be. Çok güzel.
Kanka adam gelmiş, adam gelmiş. Vurdun mu?
Öldü, düştü salak.
Aşağı indi ibne. Gel gel beni al gel. Başkası gelmeden gel beni al.
Ya can çekişmesin diye yaptım.
<laughs>
Aha düştü.
Ne oldu, gene adam mı geldi?
İşaretlemişim, dağ tarafına düştü salak.
Adam mı geldi?
İşaretlemişim, dağ tarafına düştü salak. Aa burada. Selamun aleyküm. <laughs> Düşmüş enayi, kafadan sıktım.
<laughs>
Kanki basacaklar buraya, dikkat et.
43 metre gözüküyor. Solda.
Şunun altında ya, taşın altında öldü zaten. Çoğu canı gitti. Ha gel gitti. Enemy down. Arkamıza bakalım.
Aşağıda beni arkamdan vuran herife sıktım.
Oo, ben de gittim. 7 metre. Kanki buna koydum. Ya
Ondan ya. Aşağı indim.
adam geldi oğlum, adam geldi.
Kanka. Oha!
Düş lan. Kes lan. Bağırma eşşoğlu eşek.
Ben de şunları alayım.
Şurada. Oha.
Oha!
Gerizekalı seni.
Var ona göre. Köprünün iki ucunda da tepelerde.
Aha. Bir tanesini de koydum burada. Kanka düşürdüm adamı. O da sağdan sağdan geliyormuş lavuk.
Kanka senin orada adam.
Aa düştü kanka. Aa. <laughs> Lan.
Buradakini aldım.
Benim silahım değişmiş. Kanka.
Armorunu aldım. Mükemmel zamanlama.
Oğlum hayırdır lan?
Yapıyorlar.
Kanka adamı tokatladım. Adamı tokatladım. <laughs> Vurdum bir tane. Uuu kanki.
Adam indi şuraya. İçeri kaçtı.
Fucking bot.
Hey güzel vurdum.
Aldım.
Aha.
Ha siktir be.
Oo o da gitti.
Zraku.
Adam adam adam.
Abi düş işte ya.
Yani öleceksin oğlum orada.
Baksana.
Hayır, yukarısı temiz. Ha dur bekle, ha burada. Bir saniye, bir saniye bekle. Düştü. Şey var ya. İş düştü. Şey var ya. İş öldü.
I need recon.
O neydi lan?
Düştü.
Armorunu aldım oğlum zaten ben onun. Oo güzel koydum. Paraşüt mü geliyor? Bakıyorum.
Ne yaptın la? Black Ops'a mı döndün?
Kim?
Sen elindeki silah.
Ha adamı düşürdüm valla. <laughs> Yok ya, adamın şeyi sniper bu.
Frag out.
Bu kadar basit.
<laughs> Oğlum bende termit vardı amına koyayım.
<laughs>
Yemedi o yüzden.
Enemy soldier. Ha geldi adam. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Geliyor geliyor geliyor.
Şurada.
Kankisi geldi.
Adam geldi.
Is shooting at me.
Adam iki ateş arasına düştü lan.
İn aşağı.
Ha burada. Gel abi. Ha adam. Hayırlı işler.
That's one down.
Önüm.
I'm taking fire.
Kankisi nerede? Oğlum beni kim? Nerede lan?
Kanki iki kişi var burada.
İkisi.
Şimdi armorunu iyi. Oo, benim almışsın organımı.
Adam geldi, çabuk gel.
Gelmeye çalışıyor.
O da gitti. Enemy soldier. Biz birinci miyiz? Bu neydi anlamadım ki. Bu da gitti.
Şunu da alayım mı gelirken?
I'm fading.
Canımın ağzına sıçtı şerefsiz.
Yaşıyorsun bu hayatı be bro.
Yapacak bir şey yok. Hadi. Armoru gitti.
Of, nasıl koydu lan öyle?
Düştü, gel geri.
A frag.
Geri gel.
Aç kapıyı. Kapıyı ha.
You suck.
Öldü.
You suck.
You can thank me later.
Ya şu da yanlış yerlere girip duruyorum ya.
You eliminated the most wanted target. Smash it.
Tamam sen o yöne bak, ben bu yöne. Yerde adam.
Arkada adam.
Öldü. Sen diğer yöne bak. Aynen orada o sende. Ağacın orada mı? Oo, sakin ol. Oğlum beni kim vurdu ya?
Armorunu aldım. Artık bir kurşun sıkabilir.
Düştü. Adamın yerden silahını aldım lan.
Ha siktir ben.
Yapacak bir şey yok. Biri...
Adam gelmiş lan.
Dedim sana gelecek diyor oğlum.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Helikopterin orada mı? Evet arkadaşlar, bu hafta da videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala destek olmak için videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Lan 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 lan.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.